Bir anda baktım önüme sağıma soluma, kurşunlar konuşuyor sözler yerine, analar bakıyor gözler yerine. Birikmiş cesetlerle şeytana tapıyorlar Allah'ımız yerine. Kötülüklerle dolmuşlar, gözleri dönmüş kafir düşmanı, ellerine zaferi geçirmek için ellerinden geleni yaparlar. Bir dur bak da gör kaybolan kişileri, Irak'ta öldürülen Türk ama şoförleri, birisine suçsuz yere öldürülen Müslüman kardeşleri. Say say bitmez bu pis işlerini, yangına kozla yetişen terör örgütleri. Yıllarca ızdırap çeken o kadar insan var ki, öyle bir kork ki bir dur diye yok ki. Bunların hepsi ne zaman bitecek ki? Dünyanın gidişi nereye? Bak kardeşim gözlerime, dünya dönüyor tersine. Birleşmiş köpekler ordusu kardeşime kan kusturdu, kundaktaki bebe vuruldu. Aman Allah'ım ne oluyor sabah uyandığımda haberlerde aynı şeyler sunuluyor. İnsanoğlu neden uyanmıyor? Özgürlük için atılan imzalar. Sözde insan uğruna yapılan bu savaşlar, savurdukla vurdukları aynı yalanlar. Söyleyin insanı insan mı yapar? Gram zafer için kurşun yemek mi? Gözlerimle görmedim de hissettim acıları, yangına girmedim de hissettim yangını. Bu düşmanlık bu dünyada ne diye söyle? Bir gram zafer için kurşun yemek niye?
Ik ziek, het raakt me diep, de angst, de pijn, waarom kan er geen vrede zijn? Want we kunnen hopen op vrede telkens weer bedelen. Om vergiffenis, maar het helpt niets, want deze wereld is vol met haat. Je voelt dat het leven niet meer gaat, wat kunnen we er nou aan doen? Het leven draait gewoon om de poen en de hoogste macht, die steeds onze gevoelens verkracht. Want waarom kunnen we niet samen Met alle kinderen met elkaar samen En alles eerlijk samen delen, want de aarde is voor ons allemaal.
Geen oorlog meer. Geen oorlog meer.
Doe beter normaal en laat zakken die geweer, want we zijn het zat. We willen
Geen oorlog meer, geen oorlog meer, geen oorlog meer.
We willen
Geen oorlog meer, geen oorlog meer.
Geen oorlog meer.
Bunca savaşlar bitmedi, alınan canları yetmedi mi? Söylüyorum, sesleniyorum buradan tüm dünyaya. Bitsin bu rüya, takıyorum her gece gün kafama. Savaşlara fakir güçsüz insanları yaralar, gözü yaşlı analara patlayan bombalar. Düşünsene ne kadar acımasız insan var bu evrende, bitsin bu çile.
Gözlerimle görmedim de hissettim acıları, yangına girmedim de hissettim yangını. Bu düşmanlık bu dünyada ne diye söyle. Bir gram zafer için kurşun yemek mi? Yine hüzünlüyüm bu gece, bakıyorum dünyanın haline. Ey Allah'ım, yarattığın insanlar neden bu kadar acımasız? Duyduğum feryatlar her şey amansız, yalansız. Ölen biri varsa göster bana, bana bir sebep, bana bir neden gösterin. İki günlük dünya neden böyle söyleyin? Kurşunları sayılıyor yeni doğan bebelere. İnsanoğlu nereye, nereye gidiyor böyle? Artık silah tutmak mı, artık dost olmak mı? Geçer bu evrene. İki kurşun saydırdım bak çevrene. Söyle asker neler geçti eline. Annenin dinmeyen feryatları, haykıran insanoğlu, Allah'ım sen ver kararı. Hayatımız karardı, attığım zarlara tersine çattı. Patlayan bombaları kaç can aldı, kaç can yaktı. Yaralanan ben olmasam bile gözlerim ağlar. Yere dökülen damlalar barış için haykırdılar. Uçurduğum güvercinlere acımadan vurdular. Amerika, Asya, Avrupa işte suçlu bunlar. Gördüğüm acı gerçekler, öldürmekten ne zaman vazgeçecekler? Gözlerimle görmedim de hissettim acıları, yangına girmedim de hissettim yangını. Bu düşmanlık bu dünyada ne diye söyle. Bir gram zafer için kurşun yemek niye?
Görmedim de hissettim acıları.